Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, Kurban Bayramı üzerinde konuşacağım. Bayram ne kadar kısa bir kelime ama ne kadar da derin bir çağrısı var. İnsan olmanın, hatırlamanın, arınmanın ve yeniden kardeşlemenin vaktidir bayram. Kurban Bayramı ise sadece bir dini ritüel değil, sadece bir ibadet değil, insanın hem kendisiyle hem Rabbi ile hem de toplumla yüzleştiği büyük bir günün adıdır. Kurban kök anlamı yakınlaşmaktır. Allah'a yaklaşmak, onun sevgisine, onun merhametine, onun adaletine yaklaşmaktır. Ama bu yakınlık sadece dışarıdan görünene değil, içeride yaşanana bağlıdır. Kurban Bayramı esasen içsel bir çağrıdır. Ey insan, neyi taşıyorsan içinde yükse onu kurban et. Çünkü bu bayramda gerçek kesim hayvanla değil, insanın nefsiyle yapılır. Gerçek kurban kibirdir, kindir, öfkedir, hırstır ve tamahkarlıktır. Gerçek kesim bölen dili, ayıran dili, kıran kalbi terk etmektir arkadaşlar. Bu bayramda sorulması gereken esas soru şudur: Ben neyi kurban ediyorum? Bu çok önemli bir soru. Kinimi mi? Uzun zamandır barışamadığım kardeşime karşı taşıdığım öfkeyi mi? Her tartışmada içimi yakan üstünlük arzusu mu? Yoksa sadece et mi kesiyorum? Allah'a Allah Kur'an'da açıkça bize söylüyor arkadaşlar. Onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları, Allah'a ulaşan yalnızca sizin takvanızdır şeklinde ayet geçiyor. Öyleyse mesele bıçağı neye vurduğumuz değil, neyle yüzleşip neyi terk ettiğimiz meselesidir. Kurban Bayramı bir et şöleni değil, bir nefsin arınmasıdır. Bugün bir bayram sofrasına oturmadan önce kalbimizin sofrasına kimleri davet ettiğimize bakmalıyız. Kimleri dışladık, kiminle gönül bağımızı koparttık, hangi dostluğumuzu kırdık ve hala ondan bir adım uzakta duruyor muyuz? Bu bayramda gerçek kesim gururdan yapılan o duvarı yıkmakla başlar. Gerçek yaklaşma aynı kıbleye değil, aynı kalbe yönelmektir. Bugün İslam dünyası maalesef paramparça, sınırlarla bölünmüş, mezheplerle ayrılmış, dillerle dağılmış bir ümmet. Ama aynı Kurban Bayramı'nda gözlerini açabiliyorlar. Aynı dua, aynı kıble, aynı merhamet çağrısı. Peki neden bu kadar uzak olduk birbirimize? Çünkü kurban etmemiz gereken asıl şeyi hala içimizde taşıyoruz. Bölücülüğü, düşmanlığı, kendimizi haklı görme takıntısı.
Ee, Kurban Bayramı işte tam da bu yüzden bir çağrıdır. Ey insan, artık nefsini kes. Ey ümmet, artık birbirinle uğraşmayı bırak. Ey mümin, affetmenin, paylaşmanın, sarılmanın vakti gelmiştir. Çünkü bayram sadece sevinç değil, aynı zamanda bir vicdan muhasebesidir. Sadece hatırlamak değil, aynı zamanda yüzleşmektir. Peki biz neyle yüzleşiyoruz bu bayramda? Yalnız kalmamızla mı? Bireyselleşmiş, duyarsızlaşmış kalplerimiz, kalplerimizle mi? Yoksa bayramı sadece kendimize sakladığımızla mı? Çünkü bayram yalnız yaşanmaz arkadaşlar. Paylaşmadıkça, dayanışma kurulmadıkça, kucaklaşmadıkça, birlik beraber ve dayanışma olmadan bayram sadece tarihte kalan bir gün olur. Ama bir tebessümle, bir lokmayı bölüşmekle, bir kalbi onarmakla bayram insan olmanın en derin hatırlaşına, hatırlamasına dönüşür. Bu çağda teknolojiyle yakın ama gönül olarak uzak yaşıyoruz. Her şeye ulaşıyoruz ama birbirimize ulaşamıyoruz. Sohbet var, muhabbet yok. Selam var, samimiyet yok. Kalabalık var, kardeşlik yok. Bayram işte tam burada devreye giriyor. Yavaşla, düşün, hatırla, bir yüreğe dokun. Çünkü kurban sadece kesmek değil, birleşmek için kendinden vazgeçmektir. Gelin bu bayramda şu çağrıyı içimizde duyuralım arkadaşlar. Ben bu bayramda öfkemi kurban ettim. Ben bu bayramda bencilliğimi, ilgisizliğimi, sevgisizliğimi kurban ettim. Sadece kurban kesmedim. Kendimi yenileyebildim. Ee, kurbanı Allah'a değil, içimdeki kötülüğe kestim. Çünkü gerçek bayram bir dirilişin başlangıcıdır. Tıpkı ölümden sonraki diriliş gibi. Bu bayramda da eski ben ölüyor, yeni ben doğuyor şeklinde bakalım. Ve unutmayalım, bayram sadece takvimle değil, kalple yaşanır. Sofrada değil, gönülde kurulursa gerçek olur. Etten değil, merhametten yükselirse anlam kazanır. Bu bayram gerçek bir barışa, gerçek bir yakınlaşmaya, gerçek bir kardeşliğe vesile olsun. Ve dualarınızda sadece biz değil, bütün bir insanlık olsun. Ve bu mesaj bütün insanlığa olsun arkadaşlar. Ey yeryüzünün insanı, bu çağrım sadece insanlara, sadece Müslümanlara değil, vicdan sahibi herkese, rengi, dili, inancı, coğrafyası ne olursa olsun, iyi bir dünya hayal eden herkese olsun. Bugün Kurban Bayramı vesilesiyle İslam dünyası olarak yalnızca ibadetlerimizi değil, kalplerimizi de yeniden gözden geçirmemiz lazım. Ve bir kez daha anlıyoruz ki bu dünyada gerçek barış sadece silahların susmasıyla değil, kalplerin arınmasıyla mümkün olur ancak.
Dünyamız büyük acılardan geçiyor. Savaşlar, işgaller, yoksulluk, açlık, zorunlu göçler ama aynı zamanda duyarsızlık, bencillik, çıkarcılık ve kinle örülmüş dev bir çölün içinde yaşıyoruz. İşte bu bayram o çölün ortasında bir merhamet vahası olsun inşallah. Kurban Bayramı sadece hayvan kesmek değil, acıları paylaşmak, yoksulu unutmamak, düşene el uzatmaktır. Bu yüzden bugün sadece Müslümanların değil, tüm insanlığın hatırlaması gereken bir hakikati haykırıyoruz. Gerçek medeniyet kalplerde kurulan kardeşliktir. Gerçek insanlık başkasının acısını kendi acısını bilmekle başlar. Gerçek bayram adaletin, merhametin ve barışın birlikte yaşamasıdır. Bu bayram vesilesiyle çağrımız şu olsun. Ey insanlık, kinlerini kurban et, ırkçılığını kurban et, üstünlük taslamanı, çıkarcılığını, umursamazlığını kurban et. Çünkü bayram, bayramın ruhu evrenseldir. Merhamet her kalpte yankılanır. Adalet her vicdana dokunur. Barış herkesin hakkıdır. Biz Müslümanlar olarak bugün Kurban Bayramı'nı kutlarken aynı zamanda büyük bir dua ve sorumluluk taşıyoruz. Yeryüzünde tek bir yetim kalmasın, bir tek aç çocuk kalmasın, bir tek gözyaşı boşa akmasın ve hiçbir din, hiçbir inanç, hiçbir fikir acıya, zulme, kibire ve ölüme bahane edilmesin. Ey İslam dünyası, bu çağrımız da size olsun. Bu bayramda sadece hayvanları kurban etmeyelim. Nifaklarımızı, ayrılıklarımızı, göç kavgalarımızı da kurban edelim. Birliğimizin önünde duran ego dağlarını keselim. Birbirimizin acısına sırtımızı dönmeyelim. Bu ümmet bir zamanlar adaletin, merhametin ve ilmin taşıyıcısıydı. Yeniden olabilir ama bunun yolu ne silahlanmaktan ne slogan atmaktan geçer. Gerçek yol ahlakı diriltmekten, kardeşliği yeniden inşa etmekten geçer. Ey ümmet, mazlum coğrafyaların çığlıkları bizim çığlığımızdır. Bütün yeryüzünde şu an zulüm gören herkes bizim kalbimizde bir yara izi olarak görünüyor. Onlara dua edelim, yardım edelim. E, bu bayramda İslam dünyası olarak el ele verip zulme değil, yardımı, yardıma koştuk mu? E, tartışmak yerine sarılabildik mi? Mezhep değil, merhamet merkezli bir ümmet olabildik mi? Bayram işte bu sorularla anlamlı olur. Kardeşlik sadece bir kelime değil, bir yükümlülüktür, bir sınavdır. Ve bu sınavda başarının ölçüsü şudur arkadaşlar. Kendin için istediğini başkası için de isteyebiliyor musun?
Sonsuz bu bayram yeni bir başlangıç olsun arkadaşlar. Bu bayramda gönüller arınsın, dargınlar barışsın, kalpler yumuşasın ve bu bayram sadece bizde değil, dünyanın dört bir yanında yankı bulsun. İster Müslüman olsun, ister başka bir inanca sahip, isterse inançsız olsun ama bir bayramda bulaşabileceğimiz bir yer insanlıktır. Gelin bu bayramı bir dönüm noktası yapalım. Bencilliği değil, birlikte yaşamayı, korkuyu değil, umudu, ötekileştirmeyi değil, ortaklaşmayı büyütelim arkadaşlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun. İnsanlığın bayramı kutlu olsun. Barışa, kardeşliğe ve merhamete doğru açılan tüm yollar bayram olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar arkadaşlar.